Herkese merhaba, ben vatandaş muhabiri Okan. Bugün Kadıköy'de vatandaşlarımıza son zamanlarda gelen zamlar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu arada Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Vatandaş TV YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vatandaş TV, vatandaşın sesi olmaya devam ediyor.
Ne hususta ama şimdi onu bilelim ki.
Abi son zamanlarda gelen zamlar hakkında konuşuyoruz. Ne düşünüyorsun?
Vallahi şimdi onu konuşmayayım ya. Ne diyeyim şimdi ya? Hangi, nerede, alttan mı gireyim, üstten mi çıkayım, üstten mi söyleyeyim? Bir şey diyemiyorum ya.
Ne düşünüyorsun peki abi? Bu kadar zam gelmesi, KDV, ÖTV, MTV, benzine biliyorsun.
Vallahi
Sonra gıda fiyatları çok arttı seçimden sonra.
ya aşırı, ben şimdi yurt dışından geliyorum.
Evet. Gurbetçi misiniz?
Almanya'dan.
Evet.
Almanya'daki fiyatları da iyi kötü biliyoruz.
Hı hı.
Ama buraya geldim, ben bir alışveriş yaptım. Şaşırdım kaldım yani.
Şu an mesela Euro ile geliyorsunuz. Geçmiş dönemlere göre daha pahalı geldi mi size de?
Ya tabii ki ya.
Ondan önceki senelere yani.
Şimdi hadi euroyu bozduruyorsun, ne yapıyor? İşte 3000 lira para yapıyor.
Evet. Evet.
Vallahi burada da çok uçmuş ya fiyatlar, bildiğin gibi değil ya.
Evet.
Bir patates aldım, baktım adam dedi ki 90. Ne yaptın dedim ya, ne koydun ki onun içine? 750.
Almanya'da 6-7 euro diyoruz abi. Bazen kızıyorlar. Doğru değil mi? 6-7 euro değil mi?
Bak şimdi ben
Kuşbaşı mesela 10 euroya alıyor musun kuş?
3 sene bak 3-3,5 sene önce 4, 4, 4,5 euroya kıyma alıyordum.
Evet. Evet.
Ama o da şimdi şey yaptı, 10 euro oldu.
10 euro.
Tabii canım, o da çıkış yaptı yani.
Evet.
Adamlar şimdi aldığı para 2500 euro.
Evet.
Yani bir düşün yani şimdi. Bir hesaba vursan onlar şey, biz diyeceğiz ki ya Almanya'dakiler geliyor işte 100 euro bozduruyor, 3000 lira yapıyor.
Evet.
E onlar da diyecek ki ya arkadaş bozduruyorsun ama gel bakalım burada yaşa 800
Evet, alım gücü olarak daha iyi ama değil mi Türkiye'ye göre? Hani lira kazanıp burada geçinmeye çalışanlara göre.
ya 800 euro zaten kiralar başlıyor bak.
Evet.
En ucuzundan diyorum ben yani.
Evet.
Bunun 900'ü bini var, 1500'ü var.
Burada da 15-20 oldu abi.
Yani ya burası zaten çok uçtu ya.
Maalesef.
Ya bak benim kiracım var mesela 1000 lira, bak 1000 lira diyorum bak.
Çok uçtu, evet. Evet.
Kiralıyordum. Şimdi ben bu adama nasıl zam yapayım?
Evet.
Ya 2000'e bağladık yani düşün.
Hmm.
Millet dedi ki bana ya sen 4-5 bin liralık evi dedi niye öyle yaptın falan.
Evet.
Tabii benimki de çok lüks ev değil ama ya ne yaptım yani, bir hainlik yapmadım ya dedim ya.
Evet. 4-5 bin liraya da evde kalmadı abi şu an.
Ya kalmadı da şimdi ben bu adama ne diyeyim şimdi yani ben.
Sahibinden.com'a baksanız bayağı. Tabii siz yine insaflı davranmışsınız. Gayet hani.
Daha dedim ki bana dedim hayır duasını yapsın yeter dedim, ne diyeyim.
Evet. Evet. Siz istediğinizi alabiliyorsunuz herhalde rahat.
Ya her istediğinde ama tabii şöyle gezinti falan yapabilirsin ama burada Türk vatandaşının yani bir tatile gitmesi, gezmesi, tozması hakikaten zor yani ben.
Evet.
Allah yardım etsin. Şimdi bir emekli adam ne yapsın? Ancak boğazına bakıyor şu anda.
Evet.
Sağa sola muhtaç olmadan kendini idare ediyor.
Evet.
Neyse kal sağlıcakla. Size iyi günler, iyi akşamlar.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun. Evet.
Bunu nerede bakabiliriz? Nasıl olur?
Vatandaş TV YouTube kanalında yayınlanacak abi.
Vatandaş tamam, eyvallah.
Vatandaş TV. Soralım. Son zamanlarda gelen zamları soruyoruz.
Türkiye yakın zamanında battığında zaten batmış, gitmiş abi, mahvolmuş. Hani o fakir bir tane ülke vardı ya, neydi?
Venezuela mı?
He, biz ondan beter olacağız abi. Zaten ben istiyorum ki olalım. Neden derseniz biz 2011'den, 2014'ten pardon, 2014'ten beri ben Diyarbakırlıyım.
Bağırıyoruz, söylüyoruz. Abi yanlış adamı seçiyoruz.
Evet.
Gelin bir doğru adamı seçelim diyoruz. Kimse bizi dinlemiyor. Kürtler olarak mesela her daim mesela bizi bir dinleseler emin ol ki ülke güzel bir şekil olur. Ama dinlemiyorlar. Kürttür diyor, böyle ölüyor, terörist diyor. Sosyal medyada terörist olarak yargılanıyoruz zaten. Ama kim bizi neyse biliyorsa bilsin. Biz Kürdüz. Aslımızda hayatta satmayız.
Diyarbakır'dan da hep CHP'ye oy çıktı.
Ha, bu sefer aynen.
Kılıçdaroğlu'na yani.
Bu sefer bizim sevdiğimiz adam onu seçtiği için biz de onu seçtik.
Evet.
Bizde yalan yok. Biz tek bir milletiz. Bizden başkanımız Selahattin Demirtaş'tır. O bizden ne isterse biz öyle yaparız. Canımız ona feda olsun. Yani biz isteriz ki ülkemiz güzel olsun. Tamam. Ülkemiz güzel olsun. Güzel gelsin.
Evet.
Ülke için canımızı saniyesinde feda ederiz. Yalnız burada ırkçılığa da uğranıyoruz. Şey de oluyoruz. Yani Allah'tan dileğim tek şey inşallah güzel oluruz. Ama sanmam. Ancak başımızdaki gider.
Umut yok yani.
Umut vallahi umut var. Nasıl var? Şimdi bir 6-7 ay sonra gene seçim olacak Allah'ın izniyle. Bari belediyeleri aynen.
Önümüzdeki sene yerel seçimler var.
Bari belediyelerimizi kurtaralım. Dur bir dakika abi, burada ülkemizi savunmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılar dilerim. İnşallah bir şeyler olur. Elimizde geldiğini yapıyoruz ama birlik olmamız lazım. Tek. Olursa başım gözüm üstüne gelsin.
Peki, teşekkür ederim.
Hayırdır kardeş?
Sonuçta yanlış bir şey yok tabii.
Kendinize iyi bakın.
Peki, çok sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zaten yani.
Buyurun konuşalım, buyurun. Şöyle alalım sizi. Yaklaşın. Evet. Ne söylemek istersin?
Bence her şey pahalı diyorlar, zam geldi, zam geldi.
Evet.
Ama zam bence hiçbir şey değişmedi. Eskiden asgari ücreti sadece 2000 TL, ekmek 1 TL.
Evet.
Şu an asgari ücreti 11.000 TL oldu ve ekmek 7 TL oldu. Bir şey değişmedi. Sadece yani para değeri düştü.
Paranın alım gücü de düştü ama değil mi? Değeri düştü, evet.
Evet, paranın değeri düştü. Bence öyle.
Bakın birçok vatandaşımızdan da daha bilgili yani. Evet, daha düşünceli değil mi?
Tamam.
İdrak etmiş bazı şey. Nereliydiniz bu arada?
Hı?
Nereliydiniz? Memleket neresi?
Çatlıyım ben.
Başka var mı söylemek istediğiniz?
Tamam. Yok.
Çalışıyor musunuz burada?
Öğrenciyim ben.
Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim. Tıp okuyorum.
Zorlanıyor musunuz bir şeyler alırken, alışveriş yaparken, gıda fiyatları?
Zorlanmıyor. Çünkü ne? Biz para dolar kullanıyoruz.
Ha, dolar kullanıyorsun.
Evet, dolar gelirse önce dolar sadece 1400.
Evet.
Şu an 2600 oldu.
Ailen mi sana dolar yolluyor?
Evet, ailem bana dolar.
He, ailen dolar yolladığı için zorlanmıyormuş.
Evet, zorlanmıyor.
Evet. Peki. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Düşünüyorsun.
Sarayın tasarrufunu yaparsa zaten herkese yetecek kadar çıkar.
Evet.
Çalıp yeme.
Saraydan tasarruf edilirse bütün millete yeter diyorsun.
Yani çalmasalar herkese yeter. Zaten baştaki ne kadar çaldığı belli, ne yaptığı belli.
Yani Türkiye'de hırsızlık olay olmasın baştakilerden dolayı. Zaten şu an kopmuş. Sen oraya kopuk olduğu için herkes kendi kafasına göre zamı veriyor.
Evet.
Hani başıboş bir ülke. Tayyip çalmasa yeter.
Yani başımızdakileri doyursak aslında biz de doyarız diyorsun.
Gitmesi lazım. Gitme aslında bir yana ben her gün dua ediyorum. Bir ekmek olsun 50 TL.
Evet.
Mazot olsun 100 TL.
Daha beter olalım diyorsun.
Daha beter olalım.
Müstahak diyorsun yani.
Tabii yani %48 yansın zaten yanmış. O diğeri onunla beraber yanıp gitsin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi.
Bir kere doğalgaz indirimi, pardon özür diliyorum, faturalardan kıstılar.
Bir aylık bir evet.
Bir aylık. Zaten %800'lük enflasyon %600'e düştü.
Seçim öncesi.
Daha bunun üstüne söyleyecek bir şey var mı? Daha bence söyleyecek bir şey yok. Her şeyden tasarruf ediyoruz. Adam yurt dışında bilmem kaç saat çalışarak bir kilo et alıyor. Ben burada 2 gün çalışıyorum, bir kilo et alıyorum. Yani ne kadar haktır, neye göre haktır değişir.
O günlük çalışmasıyla mesela 13-14 kilo et alıyor.
Evet.
Hatta 15 kilo et alıyor. Sen 1 kilo anca alıyorsun alamıyorsun.
Alamıyorum bile.
Yani.
Alamıyorum. Onda da zaten kazandığımı ete mi yatırayım yoksa yol parama mı?
1 kilo pirzola almaya kalksan veya antrikot 500-600 lira 1 kilo.
Yola mı?
Kıyma 350-400.
Vallahi diyecek bir şey yok. Ne kadar iyi bir durumdayız.
Evet.
Ortada her şey ortada. Fazla konuşacak bir şey yok zaten ya.
Bir umut kalmadı mı artık?
Gerçekten. Benim umudum yok. Benim ne kendimden ne çocuğumdan bir umudum yok. Kalmadı benim umudum. Ben 26 yaşındayım. Benim 120 bin lira borcum var. Neye harcadım? Ne? Ne yani?
Evin araban var mı bir şey?
Yok. Hiçbir şeyim yok. Pandemi döneminde yaşadığım sıkıntılardan gıda sektöründe çalışıyorum. Yani yardım yaptık dediler. Ben hiçbir yerden yardım görmedim. Gıda sektöründe çalışan bir insanım. Ben yardım görmedim. Yardım gördüm diyen insan çıksın göstersin evrakını. Ben de çıkartır gösteririm banka dekontumu. Banka hesabımı, her şeyini dökebilirim. Benim için problem yok. Yardım gördüm diyen insan konuşsun. Ben görmedim.
Peki muhalefetle değerlendirelim mesela. Ne düşünüyorsun muhalefet hakkında, Kılıçdaroğlu hakkında? Artık bırakmalı mı sence yoksa elinden geleni yaptı mı? Çünkü muhalefette de ikiye bölünmeler oldu.
Yani katılmış olduğu programda kendisine dediler ki dedeciğim katılma. Yani kendisi katılmak istedi tekrardan. Kim beni zorla?
Babala TV'de mi?
Evet, Babala TV'de dediler ki dedeciğim katılma. Katıldı, kendi kaybetti.
Aslında Babala TV'deki performansını da beğendiler genelde. Çok da şey yapmadılar. Samimi, dürüst dediler yani. İçten konuş dediler ama
Ben şöyle düşünüyorum.
aday olmamasını çok kişi istiyordu biliyorsun.
Benim kendi düşüncem. Çok kötü bir dönem geçiriyoruz. Ekonomik olarak, yönetim olarak çok kötü bir pozisyondayız. Ama baktığın zaman muhalefetin de o kadar kötü ki bu yönetimi deviremedi diyebilirim. Altılı masa yani yönetimi deviremedi.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tekrardan memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Memnun oldum.
Bizim kitap yiyiniz içiniz israf etmeyiniz diye yazıyor. Biz ona inanıyoruz. Öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Efendimiz öyle demiş. Ona uygun yaşamak işin doğrusudur ama benim söylemek istediğim dört cümle var. Çünkü sözler uzadıkça etkisi azalır. Ben dört cümle söyleyeceğim. Bayağı yoğunluğu fazla herhalde. Birincisi, varlık içinde yokluk çeken zengin ülkenin fakir bekçileriyiz. Yapılıyoruz. Zengin ülkenin fakir bekçileri, yalnız son kelime önemli.
Evet.
Yapılıyoruz.
Yapılıyoruz.
Yapılıyoruz. İddialı bir cümle. Bunu ispatlayabilirim. 9 tane örneğini yaşadım. Ezbere de konuşuyorum. Onun için işimiz zor.
Buna sebep oluyorlar yani, değil mi?
Yani ben 64 yılın özetini söylüyorum. Varlık içinde yokluk çeken zengin ülkenin fakir bekçileri yapılıyoruz. Çobanlarca. Yeter mi?
Peki efendim ne yapılması gerekiyor şu an sizce?
Şimdi fizikte bir kural vardır. Aynı formülle aynı sonuçlar çıkar. Eğer 21 yıl bu formül bize bu hale getirmişse, bu sonuçları getirmişse, farklı bir sonuç beklemek biraz fiziğe ve matematiğe aykırı düşer yani bana göre. Son söyleyeceğim de şudur. Kulların yazdığı şeylere biz, kullar sonuçta hata yapar. Onların yazdığı, yaptığı kurallara terk edip Allah'ın indirdiği şüphesiz doğru olan kuralları eğer biz kenara itersek burnumuz hiçbir zaman kargayı izlemekten kurtulmaz diye düşünüyorum. Herhalde yeter bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.